Ben yüzüm düşse neden vararım? Sesin titrese ölürüm. Yemin ederim ruhunu ışığa son yanım. Ya da gel yanalım, orada varım. Ben yüzüm düşse neden vararım? Sesin titrese ölürüm. Yemin ederim.
Hastayım hasta.
Olmaz deme oldururum, olduğum yerde durur gururum. Sen gül mutlu olurum, mevzu karışık vahim durumum.
Bir dakika, onu bir düzeltmek istiyorum. Birbirimizi takipten çıkmadık. Ben Burak'ı engelledim kendisini. Küs müyüz? Evet küsüz. Asla görüşmüyorum. Hiçbir şekilde bir araya gelmek istemiyorum kendisiyle. Neden küstüğümüzü kendisi açıklasın.
Valla ben anlamadım. İki günde bir bana küsüyor, benimle barışıyor. Üç gün küs kaldık. Üçüncü günün küsünde ne olduğunu anladık. Direkt engelliyormuş. Öyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Engellerim. Uğraş, uğraşamam aşko.